Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklıklarınızın veya HUAWEI FreeBuds Wi-Fi'nizin pil seviyesini nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Bunu kontrol etmenin iki seçeneğimiz var. İlki, bir widget oluşturabiliriz. Bunun için boş bir alana basılı tutmanız gerekiyor. Sonra sol üstteki Editor Plus'a tıklayın ve widget ekleyi seçin. Şimdi aşağı kaydırın ve piller seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Ya da arama kısmını kullanıp buraya piller yazabilirsiniz. Burada 3 hazır ayar var ve sizin için en uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Sonra widget ekleye tıklayın ve pil yüzdelerini burada istediğiniz zaman kontrol edebilirsiniz. Ama kulaklıklarınızın açık ve bağlı olduğundan emin olun telefonunuza. Ama burada genel pil yüzdelerini görüyoruz. Daha iyi bir seçenek ise bir uygulama kullanmak. Huawei AirLife uygulamasını açın. Ve tabii ki kulaklıklarınızı uygulamaya eklemeniz gerekiyor. Sonra onları cihaz listesinde göreceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi sol ve sağ kulaklıkların ve ayrıca şarj kutusunun pil yüzdelerini görebiliyoruz. Ayrıca kulaklıklarınıza dokunup burada da kontrol edebilirsiniz. Aynı bilgi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.